How, how you like that? You gon' like
Şimdi.
Ben bu arada iki tane mi bir tane mi ne kaçırdım kanka.
Kanka iyi o zaman, ben erken iki olurum.
Lan İki menzilsizler ya.
Ee, bazı kelimeleri yazarsanız hesabınız banlanıyor. Yani bu K Y'de onunla ilgili bir kelime. Onu da size söylemiş olayım. Hatta bunda da çok bugün bahsettiğimiz Emre'nin bir videosu var. Bu kelimeyi yazarsan hesabın ban yer diye.
Aynen.
O kelime bu kelime.
O hala yiyor değil mi kanka?
Yiyor kanka.
Hatta onun zorunu bir şey bir- yani bir, ke- bir meyve vardı onu yazdırtmaya çalışıyorlar.
Yer kanka tabii ki de.
<laughs> Bu anlatmak için.
Yani değişik şeyler yani. K Y K yazsan ban yemezsin sanmıyorum.
Adamı ay, kayısı mesela. Aynen gibisinden.
Yani. Olaylar bunlar arkadaşlar. Bugün güzel yayın oldu yani. Ne düşünüyoruz? Nasıl sohbet yayını? Sardı mı?
Bence süperdi abi. Vallahi. LoL oynamıyorum şu an, sohbet ediyorum.
Ha, biz iki aynen biz evet, ama alıştık biz Adro'su.
Yani ama kazandık da lan her oyunu. <laughs>
Genelde hep sohbet ederek sohbet ederek oynadığımız için Caner kısıyor çoğunu.
E tabii biz hep böyleyiz yani.
Hani bizim
Sardı değil mi?
Bayağı iyiydi bence.
Bunun sayılarını arttıralım mı farklı konuklarla?
bir gün Jacques'le
Gittikçe konuk alalım. Aynen. beş kişi olalım.
ne bileyim.
Farklı farklı şey yapalım. İş yapalım.
Asıl sorular Zega'ya sorulur. Zega hepimizden eski.
Aynen Zega da aynen.
O neler görmüştür yani.
Aynen.
O Zega ile sohbet yayın Adro bir düşün.
O neler görmüştür. Yaparız ya. Bana kalsa talk show yapacağım yani ama yapıldı. Ah ulan son iti kapattı ya.
Ulan Can'a bakar mısın ya?
Ne? Duvarın içinden vurdum lan galiba. Malphite'a.
Malphite'e bir el atayım. Hadi Yasuo'ya götür onu. E bu bait'i nasıl yedin Malphite? Ha, flash'ım var dedi.
Kaçtı kanka.
Kanka o benden kaçabilir mi Adro?
Kaçabileceğini mi sandın?
Hayır. Yani.
Adminleri etiketleyin beyler.
Neyse.
Yasuo base attı.
O S S. Sonra Bora S S vermedin. Öbele böyle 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 demeyin.
Şimdi adam buradan çıkacak.
Bu maçlar YouTube'a düşecek ama Arda şey ayarlayacak burada. Sohbetin konusuna göre maç açacak. Mesela nasıl diyeyim? Biz bir konu açtık. Ama maç bitti, konu bitmedi diyelim, tamam mı? Sonraki oyuna geçtik. Video da sonraki oyuna geçilecek. Konu ne zaman bittiyse video o zaman bitecek. Belki maçın üçüncü dakikasında konu bitti. üçüncü dakikada video bitecek. Sonraki videoya devam edecek konu. Öyle ayarlayacağız bunu. Ben Arda'ya anlatacağım.
Aha öldün Adro.
Bu birazcık şey olacak yani. İkinci kanala gider bunlar büyük ihtimalle.
Üzgünüm seni gidi hüzünlü mumya eziği.
Hüzünlü mumya Ezi'yi. Bir de mesela ilk başta bu Qiyana'nın şarkısı True Damage'lar mıydı onlar?
Evet o ben ay o geldiği gün var ya kanka.
Kostümü. O çıktığında Qiyana G G Ez yazıyor ya, dövme yaptırmış şurasına.
Aa, yok diline falan da vardı.
Millet ayağa kalktıydı. Biz oyunda yazsak şey oluyoruz, kışkırtmış oluyoruz, Qiyana yazmış falan diye. O muhabbetleri hatırladım şu an bu ara ezik deyince. Bak sesli.
Kanka o dilineydi direkt. Dilinde böyle dil çıkarıyor G G Ez yazıyordu dilinde.
İşte bir yerine dövme, ağzının içiydi galiba, dudağının içiydi herhalde, değil mi?
Dil direkt dilinde dilinde dilinde. Böyle dilini çıkarıyor.
G G Ez yazdırtmıştı. Millet diyordu lan biz yazsak banyoz.
Aynen.
Adam yazmış diye o aklıma geldi birden. Ama LoL müziği çok iyi yapıyor.
Bence de.
Ben ben çok hype'lıydım. Bir de Qiyana main'dim ya kanka.
Yani oğlum Main'in solist olmuş kanka.
Çıkacak şarkısını aynen aynen.
Kaisa'da yaşadım ben bunu.
İşte ben çok o kadar mutluydum ki Qiyana'da işte şey olacak ve arkadaşların evinde kalmıştık. O gün böyle İzmir'deydik.
Aynen kardeşim. Main'im solist oluyor benimki de.
Senin <laughs> Aatrox neyin solist
Çok iyi ya. <laughs>
<laughs>
oldu kanka?
<laughs>
Yani.
Yok mu bota dive?
Var.
Havuz Partisi Aatrox gelir mi?
Geldim. Ammu da geliyor abi ya.
Aha Adro. Bu iki yüklü mü şu an? Öyle bir şeyler oldu buna.
Aynen.
Koş.
Kanka adamı pazara gönderdim ben.
Ne alsın pazarda? Allah. Sakin arkadaşlar. Adamlar ikisi de flash'ını ignite'ı bana her şeyini attı.
Bizim çocuk pazara gitti arkadaşlar. Gelirken ne alsın? Chat'te canı bir şey çeken varsa yazsın. Aldırayım. Bizim amma gitti. Fiu diye böyle. Yanım, <laughs> yanımızdan uçtu çocuk.
<laughs> Ya bu oyunda
Çok iyi gitti ama sen gördün mü kanka onu giderken?
kanka bu oyunda Amumu, Nunu karakterleri böyle görünce gülesim geliyor.
Çalım atınca çok böyle sıfatları kalıyor kanka karakterlerin.
Hani
Güveniyorum, söyle.
abi bir de komik ya. Hani böyle çok
Nun'un dansı çok komik ya.
Hüzün...
abi Nunu'nun dansı işte, işte ama çok güzel karakterini böyle bilmiyorum.
Abi işte hüzünlü ezik mumya diyorum ya abi.
Bayağı gülüyordum ben Amumu şeylerine filan.
Güzeldi yani. Gerçekten güzeldi. Pentakill Aatrox yakışır. Ne diyorsun? Bora?
Oo.
Öyle bir şey olmaz ya.
Pentakill Aatrox'a kaç veriyorsun onun üzerinden?
Adro yardım.
Kanka bir
Allah.
Nasıl olacak ki kanka?
bozdum, son anda bozdum ya.
Oo.
Kılıçla mı şey çekecek? Gitar çalacak.
Gitar olsun kanka kılıca.
Bence en güzeli Yorick. Ben Yorick'i çok beğendim.
Ben Viego'yu çok beğenmişler kanka hep.
Yorin neydi lan?
Ben de Viego'yu çok beğendim.
Ha sen miydin lan? <laughs> Doğru. Bora lan beğenen videosunu izledim.
Evet evet.
Diyor Viego bence Pentakill'in en güzel şeyi falan diye. Bora'ymış meğer. Doğru, senin videonda.
Vallahi ben bu seriyi çok beğenemedim ya. Bilemedim. Ben bu seriyi beğenemedim. Pentakill serisini.
Kanka niye Pentakill?
Kanka diğer pentakiller bence çok kötü.
Abi onlar çok kötü.
Pentakill'in şey, şey şarkısı çok güzeldi kanka. Bu Mortal Reminder mı ne vardı ya, Teemo'ların köyü basıyorlar bunlar kanka.
Smite.
Mordekaiser falan Teemo'nun evi yıkıyor kanka böyle.
Ne yapıyor kanka?
Bilsen ne yaptıklarını.
Bugün sarhoşlar geliyor.
O çok güzel bir klip, komik bir klipti.
<laughs>
Olaf falan adım atıyor kanka, Teemo zıplıyor böyle olduğu yerde. Çok güzel, eğlenceli bir klibi vardı onun. Onu hatırlıyorum. Bakalım Verse'e nasıl şarkı yapacaklar. Onu çok merak ediyorum yani.
Bir de böyle Türkçe dublajlar vardı şeylerde, LoL'ün animasyonları. Abi o dönemlerde çok iyiydi ya.
Ee, çok eski videolardı lan onlar.
İlk çıktığı zaman ama ilk çıktıkları anda böyle işte LoL'ün hani orijinal şeyler oluyor ya kanka, animasyonları işte sezon üçün animasyonu falan.
Aynen.
Adam onu mesela atıyorum ne oluyor orada? Evet, böyle Cho'Gath Teemo yiyor. Hani o animasyonda tam tersini böyle biraz komiğini yapıyorlardı. O animasyon belki biliyorsun, izlemişsindir.
Doğrudur yani, çok animasyon izledim LoL'e yeni başladım.
Ee,
Çok eğlenceli geliyordu bana.
animasyonlar falan çok iyiydi ya.
Abi benim ilk izlediğim animasyon Cho'Gath turret'ı ısırıyor, kırıyor. Bu kanka ya.
Ha, işte o o ben ondan bahsediyorum.
<laughs>
Aa, o Ryze Mise vardı değil mi onda?
Hatta evet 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 işte Ryze
Ee, aynen.
Katarina, Mastery, Mastery şöyle Matrix gibi atıyordu falan böyle.
böyle kitabı aynen Katena'nın
Aynen aynen. Eş oku atıyor falan filan.
O, o güzeldi.
Katena'nın bir şeyleri bir şeylerine bakıyordum Master böyle. <laughs> Hepsini hatırlıyorum ya.
O çok güzel. Rengar'la Kata'nın sahnesini bildiniz mi?
Ee,
Rengar ağaçta uçuyor.
Hayır, Rengar Kata mı?
Burak'a şöyle tam saplayacak. Burak tak diye böyle açılıveriyor.
Ha, evet evet ayaklarını açıyor.
Bildiniz değil mi?
Evet evet.
O sahnede Grace mesela tam ölecek, bombayı çekiyor.
Evet.
Note'un kafaya atıyor falan böyle. Çok güzeldi.
İşte onların komik şeyli versiyonları da var kanka. İzledim mi bilmiyorum. Her şeyin komik versiyonlarını yapıyordu.
Büyük ihtimal izlememişim. İzlesem izledim derdim, hatırlardım da bilemedim yani.
Kanka çok iyiydi çünkü onların. Ben bayağı gülmüştüm. Hala var mı bilmiyorum. Vardır belki de.
Vardır ya.
LoL, e, LoL Türkçe animasyon yazsın. Şeyler çıkar büyük ihtimalle. Ben bayağı eğlenmiştim.
Çok güzel şeyler var yani. Hadi dive.
<clears throat> Hadi bakalım. Hadi dalıyorum.
Hadi gidiyoruz.
Ben dalıyorum.
Dur. Kanka küçük yaptırt onu. Çok güzel vurduk. Az sonra bitireceğiz.
Tamam ölmeyeceğim, rahat ol.
Bekle. Acelemiz yok.
Ölmeyeceğim.
Aa.
Öldüm G G.
acelemiz yok dedikten sonra evet.
Oy! Oy!
Bunu da atalım kanka bir zahmet. Bunu da atalım yani.
Kanka ama o direkt böyle ultisini attan ulti attın.
Bunu da atalım.
Onu sıfır saniye refleksiydi o. Çok iyiydi.
Onu da atalım. Onu da atalım. Tecrübe reis kanka.
O çok iyiydi.
Kaç tane Malphite'de harcadık bu çarla. Onu da atalım yani.
Kanka. Çok iyiydi vallahi, helal olsun.
Oğlum chat'e tam bakacağım, ciddi bir şey okuyacağım. Millet oy yazıyor kanka. Bir götüm bir kalkıyor şöyle, bakmıyorum chat'e ondan sonra. O tribi bildiniz mi? Tam böyle internet kafede turnuvada olur
Nasıl bir
Yat aşağı.
o böyle. Sen bir şey yaparsın turnuvada, arkadan böyle oy diye bağırırlar seni izleyenler böyle, tamam mı? Bir tribe girersin böyle.
Ya yine geldi yüzüncü mumya ya.
Çarı falan titretirsin böyle.
Beni zapt edemezsiniz.
Öldün ki.
Devam etsin hadi, inansın inansın. Ulti atacağım.
Ah ah bir arkana baksan.
<laughs>
O, o böyle ufak bir böyle göt kalkması oluyor. İnternet kafede çok olurdu. Ya bak hiçbir şey yapmadım. Xayah'la ulti Q atıp tüyleri çektim. Çocuklar bir bağırıyor arkadan. on üç on dört yaşında böyle. Oy oy diye.
Kanka bir de mesela şeyler de çok var.
<laughs> Çok garip oluyor yani.
Mesela Holy Phoenix'in penta attığı şey hatırlıyorsun değil mi bot lane'de filan?
Of. beşte beş mi?
Mesela beşte beş mi?
beşte beş, beşte beş.
beşte beş falan çıldırıyorlar filan mesela.
Oğlum çok iyiydi ya.
Gibi.
Çok güzeldi ya. Ama bu yayın aşırı iyi bir yayında.
Mesela ben mesela kanka onu izledim, o yayının tekrarını. Hani biz bunları yaptık abi.
Jinx maçı değil mi?
Evet, o Jinx maçını mesela bir tam adam versus şey nerede yapmıştı? Güzel bir yerde yapmıştı.
T R'de finalde.
Değil mi? T R finalde yapmıştı ama mesela atı-, açıyorum mesela eskileri. Şu an daha iyi mesela play'ler var mı? Var.
Ama o ruh yok kanka.
<laughs> Böyle ama o zamanlar aynen o ruh yok kanka.
O ruh yok yani.
Ben de onu diyecektim. Bak çok iyiydi o.
beşte beş mi? beşte beş.
Ve sürekli izliyorduk yani o tek- tekrarı.
Süperdi ya. Vallahi süperdi.
<clears throat>
Abi bu benim hüzünlü mumya beni duydu galiba kanka. Buradan çıkmıyor çünkü bu çocuk.
Kanka sen ona laf ettin.
Ah kafa attım.
O artık çıkmayacak oradan.
Allah belanı vermesin.
Hüzünlü mumya laneti ya.
Beklemediğim anda hayatıma girdi adam. Ulti yeni geldi. Dal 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 korkma, ultim var. Dümdüz dur olduğun yerde. Hatta ben sana atacağım. Ultiye gerek kalmadı lan. Sana şöyle bir W.
Kanka hüzünlü mumya öldü senin.
Ölsün abi.
Boratella. Hüzünlü mumya bize geldi, pişman oldu.
Hüzünlü mum.
Bir daha da gelmez bize zaten.
Ben zaten mid'dekini motor ediyorum kardeşim.
Adam iki defa geldi. Patladı.
Arena sağ main benim ben dedim.
Öldük sananlar videoyu ben öyle derdik lan. Öldük sananlar kanalı takip etsin arkadaşlar.
Aga be. Acaba böyle kaç izleyici gelmiştir? <laughs> Kanala abone olun.
Kanka yazıyorlardı.
Düşünsene adam bir süre sonra.
Abi öldün sandım abone oldum yazıyordu adam. Hatırlıyorum onu. Aldık kuleyi ya, güzel. Bugünkü yayının sayısını arttıracağım. Sohbet, muhabbet, YouTuber'lar. Konular çok güzeldi ya. Konular çok güzeldi bugünkü yayında. O sayıyı arttıracağım. Daha çok yapacağız. Aa, kanka. Oynarım abi. Oo, Irelia.
Aha.
Şöyle geliyorum.
O dört kişilere bıraktım sana.
Geliyorum.
Havli, havli hareket yap. Sadece o. Ha, üç hepsini kaldırdım. Oy.
Hmm.
Evreni patlattı kafalarında bu arada.
İyi gibi.
<laughs>
Biraz zordu sonuncusu. Flash atmadan keser miyim dedim ama zor oldu.
İyi yaptın, iyi yaptın. Risk at. Aa, bir, oğlum çok para varmış lan cebimde. Senin kim bilir ne kadar paran vardı şu an.
Kanka bende üç K var da ben bunu ölmeden keser miyim? Challenge'lar hemen alayım.
Kes, kesersin, kesin kesersin.
Ölmeden kesersin. Kesersin, kesersin.
Kesin kesersin.
Aynen, can çalman var bak.
Oğlum ben öleceğim sandım lan.
Tamam. Oo.
Ben çok korkmuştum oğlum.
<laughs> Kanka günlerden filan.
Öleceğim sandım da tamam oğlum, bu benim hatam. Ben çok korkmuşum.
Bunu alalım. Ee, hayalet dansçıya başlayalım. Mumyayı daha güzel dojlarız. Sonra da ebedi kılıç alırız. Maçta biter zaten. Sen devam etmeyeceksin değil mi Bora? Host'a bakmamız lazım şimdi.
Yok kanka.
Yayın bittiği zaman hostumuzu atıyoruz biliyorsunuz. Oradan da Valo'ya gireceğim. Açık açık diyeyim yani. LoL'den çıkacağım. Yayın video dışında LoL az oynuyorum.
Geldim Eray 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 Eray.
Ne oluyor lan?
Geldim kanka geldim. Aa, patla.
Güzel.
Adamsın.
Helal oğlum be.
Sen adamsın Bora. Gel sana heal atacağım.
Aman aman.
Koş koş Bora koş.
Aman aman.
Koş. Bekle Mumu.
Bora ultim var. Çok güzelsin oğlum.
Bora devam et.
Malphite Eray'a dikkat et. Benim, aa benim yetenek çok kötü bir yere.
Bas bas bas. Ulti atamadı.
Bakmayın o W'ye. Atmadım W'ye ben. Çok kötü gitti.
Kardeşim bu ne ya? Eray iyi bir ikiliyiz abi.
Ha, kardeşim.
Evet, çok güçlü de oldunuz siz. Hemen
Da itledim. Adamlar hop ya mama yedi.
hemen sizi bozmam lazım. Çok güçlü de oldunuz.
Ben, ben kaçıyorum o zaman.
Hadi görüşürüz kanka. O, o kadar da değil lan.
Sur ver.
Maç bitince. Oğlum veriyoruz mu gerçekten?
Oha. <laughs> Kim veriyordu? İkinci evet kim verdi?
Ben verdim ben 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 verdim ben.
Ha. Ulan dedim takımdan biri verdi mi cidden? <laughs>
Irelia'nın ellerini ve ultisini dodge'lamak o kadar keyif verici bir şey ki.
Evet. Onlar bitince zaten ileri de bitiyor da.
Aynen.
Ama o kadar hızlı ki çar kanka. Aga be. Bir de şu da çok güzel.
Ay çok üzücü.
Teemo'nun Teemo'nun Q'sunu yedikten sonra mesela Kevin Q atıyor ya. <laughs> Ya hasar yemiyorsun. O da çok rahatsız edici.
Böyle bakıyor kanka.
Aynen.
Geliyorum oraya.
Uh!
Aa dızlayamadım.
Oy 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 oy.
Aga be.
Dızlayamadım. Üzüldüm.
Buzlayamadın abi. Teemo soru işareti.
F F ve bak Teemo bu da yanlış. Bu da yanlış. Yeniyorsan da sessizce yen git kanka. Dodge'layamadık.
Clip that shit abi. Yani bu hareket buydu yani.
Neyse kanka sövmüyor en azından ben.
En azından sövmüyor vallahi bak. Bununki yine
Bir tık da olsun. Yine sıkıntı değil. Gülersin anladın mı? <laughs> Yaparsın.
kötünün iyisi yani.
Belki en azından hırslandırabilir bu hareketler. Hani Valorant'ta çünkü bu tarz şeylerde hırs- hırslananlar çok oluyor kanka. Allah.
Kanka yuh.
Abi bu o çocuğun o, o çocuğun kombosu o kanka.
Yuh.
O çocuğun kombosu o.
Ha yok ben bıraktım çarı Eray artık ben. Çarı bırakırım kanka.
Ben de bırak adam.
Saygı.
Yasuo
O kadar beni istiyorlarsa alsınlar kanka bırak. Bırak yani.
ya Amumu'nun Q'su niye iki tane oldu ki abi? Adam Q atıyor, ulti atıyor, bir daha Q atıyor.
Ha, güçlü o ben de anlamadım yani. Güçlü olmuş arkadaşlar buna yapacak bir şey yok.
Yani.
Ölünce chat'e bakıyoruz ne güzel oluyor işte. Chat'imize bakalım. Sırf chat'e bakmak için öldüm kanka bak nasıl bahane bir anda.
Bora evreni at.
Chat'e bakayım diye öldüm diyorum. Ölümü dojluyorum. Tak diye.
Aga be. Şu da çok kötü. Yasuo evreni bozuyor ya.
Peki bu arada bir şey soracağım.
Ay Boratello.
Efendim.
Mesela bu şey oluyor mu mesela evren yaratıyorsun Yasuo W bozabiliyor mu o evreni kocaman?
Bozar bozar tabii.
Ay o çok kötü olur.
Hangi özellik lan o?
<chuckles> O
Yasuo W'su.
Yasuo W işte.
Ha tabi oğlum. Oğlum Yasuo'nun W'su her şeyi bozuyor oyundaki.
Kanka ben şey dedim. Ay mesela yıldız üstünden geçer mi o W diye düşündüm de.
Yok yok.
Ha, geçer kanka, üstüne zıplatıvereceğiz.
Ne oğlum yıldız değil mi bu?
Oğlum bir yetenek atışı kanka.
Olsun bana ne.
Hani yere yapmıyor. O yeteneği fırlatıyor, anladın mı?
Olsun kanka.
Bas oğlum ultiyi.
Zaten Aerosol
Saldır. Aurelion sağ.
vadide bulunmaması lazım. Direkt vadi yutar çünkü. Dev gibi bir yaratık ya evren boyutunda adam.
Kardeşim uzay mekiğine dönüşüm ne diyorsun?
O kostüm ben
Yani küçücük Teemo geliyor, Aurelion Sol'ü kesiyor he.
Aerosol bence hiç güzel kostümü yok ha.
O, o ejderli güzel lan en son çıkan.
Yok zaten.
Oy hasar.
Ha, gerçi evet, doğru.
Aoshin olan mı? Yok be kanka ya.
Yok ya.
Aoshin olan bence güzel. Renk paketleri falan hoşuma gidiyor benim.
Ben renk paketli görmedim de hiç.
Kendi adıma. Ha zaten O T P'leri oynuyor. Hepsi de renk paketiyle oynuyor.
Şeyi hatırla, şeyi bilir misin?
Ki daha iyi.
Komodo ejderi o.
Allah belanı vermesin. Bir Lulu da
Yüksek elo Aurelion Sol oynuyorsun.
Ha, bilirim.
Kanka Teemo buraya neler yapmış abi götür onları. <chuckles>
Oğlum bu kadar mantar öldürür adamları sandım. Hepsine bastılar, canları gitmiyor.
Kanka sonuçta <chuckles> evet,
Ben dedim kesin ben bunları bu bataklığa sokayım. Ben öleyim bunlar da ölsün dedim.
Teemo çok fena.
Adamların canı gitmedi Rıza Baba. Nasıl bir karakter lan bu?
Kardeşim geziyorsun etrafta.
Mesela Iron Soul'u iyi oynayanlar böyle sürekli roam atıyor ya kanka.
Level bir Aurelion Q'su gördün mü kanka?
Aga.
Açıyorlar base'den. Invade buraya kadar geliyorlar. Biz bir kere öyle bir yakalamıştık rakibi.
Evet, evet.
Rakipte Thresh varmış kanka. Buraya kadar gelmişler. Tamam mı? Dur şuraya kadar.
Hı hı.
Biz de buradan Aurelion Q'suyla geldik. Q bu kadar oluyor kanka geldim. Dur pingleyemiyorum şu an.
Biliyorum biliyorum onu.
Çok büyük oluyor yani.
Direkt koridoru kap.
Ejder piti kadar bir şey oluyor, tamam mı? Tak diye bir oturmuşlardı.
Hı hı.
Çok güzel kesmiştik. O çok iyiydi.
İşte o çok güzel zaten de. Ama Char'ın bilmiyorum oynanması çok zor ya. Çünkü içine girdiği zaman adamlar bitiyor olayı. Çok kolay counterlanabiliyor şampiyon.
Yani.
Çok zor.
Kardeşim benim gibi oynarsan
Egoya bak.
Ya.
başarabilirsin sen de.
Benim gibi oyna kazan kanka. Oy ana.
Aa bu ulti mi attı yanıma ışınlandı.
Evet.
Malphite ult attı.
Ama o
Şöyle bir şey yapsam. Işınlanan adam. Adro beni kıskandın hemen. Hemen yanına adamın yanına ışınlandın ya.
Kanka baktım sen uçuyorsun dedim. Benim bundan ne eksiğim var?
<laughs>
Daha hızlı uçuyor.
Hadi sen e, giremeden öl bakalım.
Nereye ölüyorsun lan? Za.
Ha, bas bas.
Bitirme kazanır. Bitirme lan, bir tur daha atalım hadi şunlarla fight.
Ay.
Bitmiş oyun ama adamlar oynamak istiyor. beş bire girmişler.
E, belki muhabbet ediyorlar şu an, gülüyorlar.
Yani belki eğleniyorlar adamlar. Boşver.
Aslında olan birbirine sövüyor değil mi şu an? Lan
Yok yok.
Lan gerizekalı.
oğlum.
Lan.
Bu Kaisa'nın hali ne?
Lan Malphite yesene.
<laughs> Hadi dalın lan hadi hadi come on come on guys.
Ah be. Oğlum savunun.
Ulti at bana hadi. At bana bir şeylerini.
Aha.
As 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 as.
Hı.
Ölmedi.
Bitti oyun. Minyonlar bitirdi kanka.
Güzel güzel. Güzel
B P de.
G G arkadaşlar, güzel bir oyun oldu.
maçtı. Güzel yayındı abi.
People talking, let them hate. Ain't no
<laughs>